Mis gibi bir pazar sabahından herkese günaydın. Ben köyümdeyim. Çakra şifası serimize devam ediyoruz. Kalp çakrası ile ilgili <laughs> yaptığımız seansın devam seansını yapacağız. Kalp çakramızla ilgili konuşmuştuk daha önce, biliyorsunuz. Ee, şuraya yine resmi bırakayım, İncelemek isterseniz. Kalp çakramız, e, dördüncü çakramız. Kök çakra, sakral, solar plexus, mideye çalıştık. Kalp çakramıza çalıştık. Devam seansı vermişti. Ee, tekrar şimdi onu yapacağız. <laughs> Kalp çakramızın rengi yeşil. Sevgi ve şefkat merkezimiz, duygularımızın merkezi. Orayı bir şifalandıralım. Ee, fazla vaktim olmadığı için, <laughs> çünkü sabah e, erken uyandım. Henüz herkes uyanmadı ama kimse uyanmadan burada seansımı tamamlamak istiyorum. O yüzden hemen gözlerimizi kapatıp başlayalım. Derin birkaç nefes alın. Bedenimizi serbest bırakıyoruz. Şimdi tüm dikkatimizi geçmişten, gelecekten, her yerden, her şeyden çekerek omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımızda topluyoruz. Sevgili Allah'ım, her birimiz için kendi kişisel korunaklı, güvenli alanlarımızı oluştur lütfen. Bu çalışmada senin izninle melekler, rehberler, yardımcılar aracılığıyla yükselişe giden yolumuzda, kalp çakramızda tıkanıklık, blokaj, hastalık yaratan, sevgiyi alma verme dengemizde herhangi bir bozulma yaratan her şeyin en derinindeki kaynağa bizi götür. Onları yaratıldıkları yerde, tüm realitelerde, zaman uzay sürekliliklerinde, tüm enerjetik alanlarla çalışarak geriye ve ileriye doğru arındırabilelim. Tüm bedenlerimizde, tüm alanlarımızda, yüksek benliklerimizde, beden devalarımızda bu şifanın yaratılmasını ve yeniden tanrısal öz kopyalarımıza dönüştürülmeyi talep ediyoruz. Derin bir nefes alalım. Bu çalışma ruhsal ve evrimsel tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsensin. Üç tık yapalım. Gözlerimizi açabiliriz. Teslimiyetteyiz. Çalışma için iznimiz var. Üç tık.
Anahtar dosyalardan başlattı. Bir önceki seansımız çok farklı işlemişti. Kaynakla başlamıştık. Bakalım konularımız nelermiş? Serbest bırakma dosyası geldi. Üç tık. Gizli arzular içeride sıkıştırılmış. Çok ilginç. Ee, kalbimizde sakladığımız en gizli arzular. Burada demek ki bir tıkanıklık, bir sıkışma yaratmış. Ee, burada bir işlem yapacağız. Gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım. Şimdi bedeninize odaklanın. Bedenimizi bir tarayacağız. Bakalım nerede bir tıkanıklık yaratmış bu gizli arzular. Bir sıkıştırılma hissettiğiniz bedeninizin neresinde bir sıkıştırılma hissediyorsunuz? Şimdi oraya odaklanın. Şeklini görmeye çalışalım. Hem arındıracağız hem de o alanı yeniden bütünleştireceğiz. Şimdi e, şekli gördüyseniz, görmediyseniz de önemli değil. Tüm bedeni arındırırız. E, şöyle birlikte dua edelim. Ruhumun esnekliğine ve kuvvetine açılmasına izin veriyorum. İçimde sıkıştırmış olduğum bu gizli arzuların arındırılmasını ve e, oradaki boşluğun bedenimle, alanımla tamamen bütünleştirilmesini talep ediyorum. Şimdi orası tamamen arındırılsın. Orada kalan boşluk da bedenimizle, alanımızla bütünleştirilsin. Evet, tamamlanmış. Üç tık yapalım.
Tabu dosyası geldi. Üç tık. Kendinden emin olmak kabul edilmez. Yani kendimden emin olursam, güven, e, özgüvenli <laughs> olursam e, kabul edilmem gibi bir inancımız varmış. Bir e, tabuya inanmışız. Üç tık yapalım. Değişsin, dönüşsün, şifalansın. Başka anahtar dosya yok. Kaynağa gönderdi bizi. Kaynağımıza bakalım. Üç tık. Gelecek yaşam. <laughs> Ruh grubu çıktı. Bir dakika. Hemen şuradan bir bakalım. Başka bir e, boyuttaki ruh grubu ailesi üyesiyle aramızda enerjetik bir dolanıklık olmuş, rezone olmuşuz onun enerjisine. E, bunu algılamak ben, yani çok kolay olmuyor. Benim için de zor ama kabul edelim. Bu alanı da kabul edelim. Oradan da bir e, enerjetik sıkıntı varmış. Üç tık yapalım. Devam ediyorum. Olgulara bakalım. Başarısızlık, yıkım, fakirleşme. Üç tık yapalım. Başka olgu da yok. Ruh tepkisine geçiyorum. Şimdi ruhumuz bunlara nasıl tepki vermiş? Kriz kişinin karizmasını onarılamaz şekilde lekeledi. Karizmamız <laughs> zedelenmiş. Öyle hissediyormuşuz. Peki o zaman arınmalara geçelim. Artık arınmalarda bu alanı şifalandıralım. Üç tık yapıyoruz ruh tepkisi için.
Evet, kaynağı söylemek pardon, kaynağı kollarımıza sallayacağız. Onun bize söylemek istediklerini dinleyeceğiz. Kaynağımız başka bir boyuttaki bir ruh grubu ailesi üyesiyle enerjisel bir e, dolanıklık, bağlantı, orada bir blokaj vardı. Şöyle yapalım o zaman. Gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alıyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim. Sevgili Allah'ım, başka bir boyuttaki ruh grubu ailesi üyemle aramdaki enerjisel dolanıklığın temizlenmesini, arındırılmasını, iyileştirilmesini talep ediyorum. Şimdi onunla buluşmayı e, niyet ediyorum diyelim ve e, hissedelim. Bakalım. Yanınıza gelebilir, onu e, kollarınıza alabilirsiniz, sallayabilirsiniz, bir bebek gibi düşünebilirsiniz. E, sonra bize söylemek istediklerini dinleyeceğiz. Her birimiz için ihtiyacımız olan mesaj gelecektir. Bakalım bizim kaynağımız bize ne söyleyecek? Evet, tamamlanmış. <laughs> Üç tık yapalım. Ee, burada videoda bir kesinti oldu ama e, ben e, kaldığımız <laughs> yerden devam ediyorum. Merak etmeyin. Evet, şimdi devam ediyorum. Başka arınmamız var mı soralım. Evet.
Evet, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yaşam sürecimizle ilgili, yani sorguladığımız yaşam süreciyle ilgili e, akışık kayıtlardan bir videonun bize gösterilmesini talep edeceğiz. E, şimdi olayımız neydi bizim kaynağımız? Şöyle yapayım. Kaynağımız e, gelecek yaşam ruh grubu üyesin, üyelerinden biriyle rezone olmuştuk. Enerjisel bir dolanıklık yaşıyorduk. Şimdi oradaki gelecek yaşamdaki ruh grubumuzun yaşam süreci nasılsa, bizi nasıl etkilediyse, yani bizim yaşamımızda nasıl bir etki bıraktıysa, nerede e, tıkanıklık, dolanıklık yarattıysa onun gösterilmesini talep edeceğiz. Hadi gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım. Birlikte söyleyelim. Sevgili Allah'ım, baş meleğin Metatron yardımıyla e, sorguladığım yaşam süreciyle ilgili kaynağımla rezone olduğum, enerjisel dolanıklık yaşadığım yaşam sürecimle ilgili akışık kayıtların bir video gibi bana gösterilmesini talep ediyorum. E, bir ekran e, çağırabilirsiniz, ekran görebilirsiniz, bir vizyon görebilirsiniz. Orada ihtiyacınız olan bilgileri alacaksınız. Evet, üç tık yapalım. Gözlerimizi açalım. Görmek istedikleriniz, görmeniz gerekenleri e, gördünüz umarım. Bana tamamlandı dedi. Evet, devam ediyorum şimdi.
Aynı arınma geldi. Videoyu böldüğüm arınma var ya, o geldi. Sanırım orada <laughs> tamamlanamamış bir şeyler var. Bunu tekrar yapacağız. Kaynağı çağıracağız ve onun söylemek istediklerini dinleyeceğiz. İlk yaptığımız arınma var ya, bu defa daha kolay olacaktır. Tekrar gözlerimizi kapatalım. Diyoruz ki kaynağımı çağırıyorum. Söylemek istediğim başka bir şeyler kaldıysa onları da söylemeni talep ediyorum diyelim ve tekrar canlandıralım. Kaynağı bir bebek gibi kollarımızda sallıyoruz. Ve bize söylemek istediklerini dinliyoruz. Daha söylemek istedikleri varmış demek. Evet, tekrar derin bir nefes alalım. Üç tık yapalım, gözlerimizi açabiliriz. Başka arınma yok, çözülüm gerçekleşmiş. Üç tık. İşleme süresi var. Ay, bir, bayağı <laughs> uzun bir iş, işleme süresi geldi. Şaşırdım. O yüzden tekrar sordum. Bir ay işleme süresi verdi. Bu kalp çakrası ile ilgili e, ciddi bir problem var anlaşılan. Bir de burada gelecek yaşam <laughs> rezonansı vardı ya. Bir de gelecek yaşam rezonansı durumu vardı ya, galiba biraz daha bize zaman tanımamız gerektiğini söyledi. Ruhumuzun, bilinçaltımızın yeni enerjiye uyumlanması için İki ay işleme süresi verdi. Olsun, çözüm gerçekleşti. Devam seansını çok merak ediyorum. Hemen soralım. Bu arada üç tık yapıyoruz. Hayır, devam seansı yok. <laughs> Çok şükür. Bu seansla birlikte iki ay sonra yeni enerjiyle uyumlanmış olacağız. Üç tık yapalım. Ev ödevi de yok. Üç tık. Ee, şimdi kutsamalara bakalım bu seansın armağanları nelermiş? Diğeriyle, diğerleriyle, Tanrı ile yakınlık ve duyarlılık. Üç tık. İçsel ve dışsal dünyanın yeniden uyumlu senkronize hale gelmesi. Üç tık. Başka kutsamamız yokmuş. Şimdi kapanış duasını yapacağız ve seansı tamamlayacağız. Gözlerimizi kapatalım. Derin birkaç nefes alıp verelim. Şimdi taç çakramızın bir çiçek gibi açıldığını imgeleyelim ve başımızın hemen üstündeki ruh yıldızımızdan yaratıcının sevgisinin ve ışığının aktığını, bedenimize dolduğunu hissedelim. Tüm hücrelerimize dolsun. Çakralarımızı, ilahi hattımızı doldursun, bizi merkezlesin, dengelesin, hizalasın. İzin veriyoruz. Bedenimiz dolduktan sonra dışarıya da taşarak ruhsal, zihinsel, duygusal bedenlerimizi ve alanlarımızı, auramızı da doldurmasına izin veriyoruz. Sevgili Allah'ım, sana ve bu çalışma boyunca bize yardım eden meleklerine, rehberlere, yardımcılara çok teşekkür ediyoruz. Bedenlerimize, ruhlarımıza, kalplerimize, yüksek benliklerimize, beden devalarımıza teşekkür ediyoruz. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın güncellenmesini talep ediyoruz. Varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin, bileşenlerinin dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyoruz.
Şimdi gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalandığınızı imgeleyin. Bu çalışma her birimiz için ruhsal ve evrimsel tekamül düzeyimiz hangi derecedeyse o derecede nazikçe özüm sensin ve yeniden kusursuz tanrısal öz kopyalarımıza dönüştürülmeyi talep ediyoruz. Derin bir nefes alalım. Şükürle kalbimizden nefesimizi geri verelim. Öyle olsun ve öyledir. Üç tık yapıyoruz. Gözlerimizi açabiliriz. Şifalar olsun. Ee, yine değişik, acayip bir <laughs> seanstı. Bu kalple ilgili blokajlarımız e, ya biraz derin <laughs> ya biraz konularımız farklı. Yani diğer seanslardan farklı bir işleyiş oldu. Bir önceki seans da öyle olmuştu. Bu seans da bir bölündü. Bir araya e, <laughs> girenler oldu ama tamamladık çok şükür. Şifalar olsun. İki ay işleme süresi verdi. Bu süreçte yapacağımız bir şey yok. Bize ödev de vermedi. Sadece yeni enerjiyle uyumlanmak için bekleyeceğiz. Kalbimizle ilgili konular, kalp çakramızla ilgili konular iki ay sonra devam seansında tamamlamamızla birlikte şifalanmış olacak inşallah. Bu süreçte tabii ki başka alanlarda şifa çalışmalarımıza da devam edeceğiz. Bir sonraki çakra şifamız boğaz çakramız olacak. Konuştuklarınıza, söylediklerinize çok dikkat edin lütfen. Sizi çok seviyorum. Şifalar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.